Merhabalar, Libre Office Calc programında özel listelerden bahsedeceğiz. Özel listeler dediğimiz şey, örneğin Ocak yazıp Enter'a bastıktan sonra ve tekrar aynı hücrede doldurma kutucuğuyla sağa ya da aşağı çektiğimiz anda ayları otomatik olarak doldurduğu gibi günler içinde yine aynı şekilde pazar yazıp Enter'a basıp doldurma kutucuğuyla aşağı, sağa, sola çektiğimiz zaman birbirini takip eden listeler özel listelerdir. Bu listelerin aslında bizler de kendimiz benzerlerini ekleyip kullanabiliriz. Bunları nasıl yapacağız? Araçlar menüsünden seçeneklere gelinir. Burada Libre Office Calc tıklanır. Buradan listeleri sırala seçilir. Gördüğünüz gibi bakın pazartesi, salı, çarşamba ya da açık olarak, net olarak yazdığınızda ya da Ocak, Şub gibi, Ocak, Şubat da yazabildiğiniz gibi biz kendimiz örneğin illeri çok sık il listesini kullanıyoruz ya da personel listesini kullanıyoruz. Diyelim ki bir personel listesini ismini yazdıktan sonra ve aşağı doğru, sağa doğru, yukarı doğru çektiğimizde bütün personellerin listesinin yazılmasını isteyebiliriz. Bunun için yeni sekmesine tıklıyorum. Buradan bakın manuel giriş olabilir. Örneğin Adana, Adıyaman, Ankara, Konya, Nevşehir, Kırşehir, Aydın gibi kendimce bir il listesi oluşturdum ve ekle dedim. Artık bakınız buraya listem eklendi. Tamam diyorum. Aynı şekilde buraya Konya yazıyorum örneğin. Bunun doldurma kutucuğundan tutup çektiğim zaman mevcut listem doğrudan buraya artık yazdırılabiliyor. Ya da Adana yazıp aşağı doğru çektiğimde bu liste tekrar eder biçimde yazdırılabiliyor. Bunu az önce söylediğim gibi personel listesi şeklinde de yazabilirim. Nasıl yazarım? Yine araçlar, seçenekler, LibreOffice Calc'taki listeleri sıralaya gelir. Yeni derim. Örneğin buraya Cihat yazarım, Ahmet yazarım, Mehmet, Ayşe, Fatma, Hasan. Tabii soy isimlerle de birlikte yazabilirsiniz. Kazım, İbrahim, Gibi isimleri yazdım. Ekle dedim. Bakınız artık benim bir özel listem var. Tamam dedim. Buraya o personelden herhangi birinin ismini yazıyorum. Örneğin Cihat diyorum. Sağa doğru çekiyorum. Tüm personeli yazıyor. Ya da buraya İbrahim diyorum. Bunu yukarı doğru çektiğim zaman tersten, aşağı doğru çektiğim zaman da sıradan itibaren yazdığını görüyorum. Bunun en büyük avantajı bu tip personel listeleriniz ya da çok sık kullandığınız bir listeniz var ise herhangi bir dosyaya kaydedip bir yerde saklamak, zaman zaman nerede bulacağım, neredeydi, silindi mi gibi riskleri tamamen ortadan kaldırmasıdır.